Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Stumble Guys video çekiyoruz. Arkadaşlar tabii ki de Legendary Dash oynayacağım. Legendary Dash'i çok seviyorum arkadaşlar, inanamayacağınız kadar. Hızlı bir şekilde elimiz başladı. Zaten sunucum Avrupa çünkü Türkiye değil. Arkadaşlar bu arada bilgisi olanlar yazsın. Ben sunucumu Avrupa ya da Türkiye yapmam normal. Elmasımın gitmemesi. Çünkü P U B G'de mesela Avrupa veya Türkiye yaptığınızda arkadaşlar sizin rütbeniz düşüyormuş. Bildiğime göre, tam emin değilim. Hatta eminim, evet. Ondan dolayı arkadaşlar mesela ben sunucumu Avrupa ya da Türkiye yaptığımda gitmemesinin nedeni şey olabilir arkadaşlar mesela. Av-, mesela Türkiye Avrupa'da ya arkadaşlar. Türkiye bir Avrupa ülkesi ya, ondan dolayı olabilir. Ama arkadaşlar ben mesela Kuzey Amerika yaparsam, Türkiye Kuzey Amerika'nın bir ülkesi değil. O zaman bir sıkıntı çıkar mı arkadaşlar? Bunun hakkında bilgisi olan yazsın. Kaybettim. Arkadaşlar şaka yapıyorum ya. Küçük şakalar, minik şakalar. Video, videoda olduğum için yaptığım minik minik şakalar, minnacık. Lan! Abi hava yapayım diye yirmi elmas gitti. Harbiden ya. Böyle işin içine ben var ya. Neyse arkadaşlar, ben onu hallederim video dışı. Video dışı arkadaşlar artık. İki el daha Legendary Dash oynayacağız. İkisini de kazanırsak, hatta birini kazansak yeter. Ben video dışı bin iki yüz elmas yaparak sizi karşılayacağım. Abi çıkmayın ya. Girip çıkmayın. Trollüyorlar arkadaşlar yani. Tamam girdi işte. Çok güzel de girdi. Şimdi arkadaşlar Stumble Guys oynadığımız için Stumble Guys'ı ben bu arada gerçekten çok seviyorum. Çünkü güzel bir oyun ya. Mesela Fall Guys'da oynamış bir insanım. Yani deneyimlemiş bir insanım. Stumble Guys kadar deneyimlemedim, yalan söylemeyeyim. Fall Guys'ta tutma var arkadaşlar ekstra olarak. Herkes tutabiliyor diye biliyorum ben. Ben oynadığımda hiç tutma mutu yapmadım yani. Varsa da yapmadım. Ki büyük ihtimalle var. Yani güzel bir şey olurdu. Stumble Guys'ta da var ama bu bir özellik arkadaşlar. Kalp özelliği. Şöyle arkadaşlar. Beni salın. Bu sefer havalı hareket falan denemeyeceğim. denemeyeceğim. Az önce nasıl öldüm gördünüz zaten. Şöyle abi. İlk elde bile bu kadar sürdüyse bayağı sürecek bu arada. Ve bundan sonra bir el daha atacağız. Kesin atacağız yani. Şöyle abi bakın. En rahat geçebileceğim yüzde doksan dokuz nokta dokuz geçebileceğim yerden geçtim. Burada ben altları kırmayı deniyorum kendimle. Olmadı, altı kıramadım. Şöyle aynı hareketi ben de yapmak istiyorum. Tamam arkadaşlar, ilk turu geçtik. Şimdi ikinci turu geçeceğiz. Üçüncü turda birinci olacağız. Bir dahaki elde ilk turu geçeceğiz. İkinci turda tura geçeceğiz. Üçüncü turda ikinci olacağız arkadaşlar. Ben buna eminim. Böyle ilerleyecek yani bu videodaki senaryo. Ya da tam tersi. Yani kesin kazanacağız.
Şöyle izleyelim arkadaşlar. Tamam. Oha, dört tane mavili karakterden var. Bunun adı neydi ya? Her karakterin de bir adı var galiba. Tam emin değilsem. Evet, her karakterin bir adı var galiba. Oyunda iki yüz tane vardır karakter bu arada. Karakter dedim, skin arkadaşlar işte. Tamam, bana biri yumruk atabilir. Tamam, daha biri bana bir şey yapamaz. Şöyle arkadaşlar. Hayır. Hayır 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 hayır. Beni salın. Abi tamam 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 tamam. Güzel. Buradan da direkt geçiyorum arkadaşlar. Şu kenardan biri geçmesin diye kapatacaktım orayı ama. Zaten kenardan geçmeyi deneyen biri yoktu. Hayır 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 hayır. Kaybediyordum bu arada he. Ha, bu adam bana yumruk atar diye çok korkuyorum. Beni salın. O kaydı biri. Feci kaydı. Herkese kaydı. Şöyle abi, yine biri yumruk atar diye korkuyorum ve bakın korktuğum başıma geldi ama yine de ölmedim. Artık bizim bir düşmanımız var arkadaşlar. Kim olduğunu biliyorsunuzdur. Ve düşmanımız öldü mü? Öldü. Ha, ölmedi. Nasıl kurtuldu lan oradan? Harbiden hayretlik olay arkadaşlar. Benim olduğum yerde hiç kimse bir şey patlatmadı ve son tura kaldık arkadaşlar. Ve benim düşmanım da kaldı arkadaşlar. Düşmanım kim olduğunu söyleyeyim mi? G Y S Yeron arkadaşlar. Gerçekten bana çok feci bir yumruk attı orada. Ya bize kayanı ben takmıyorum düşman olarak. Nedeni söyleyeyim. Orada ölmedim çünkü. Benim ölme ihtimalim olan bir yerde kaydı bana o. Bize kayan da ölmüş galiba bu arada arkadaşlar. Tam kim olduğunu hatırlamıyorum ama. Şapkalı bir şeydi, öyle hatırlıyorum. Ve özel bir karakter değildi yani. Ya oyundaki özel karakterlerin hepsini bilmiyorum ama özel karakter değildi galiba. Olmadı. Bu bize kayabilir. Mavi. Arkadaşlar skin'i öyle olanlardan korkacaksınız. Mesela benden de korkmaları lazım ama benden neden korkmuyorlar? Benim karakterim de özel bu arada. Neden korkmuyorlar? Bu etkinlikte fazla oynayan kişiler alıyor benim skinimi. Onlarınki çark çevirerek alınıyor. Bu arada az önce yaptığım hareket feci bir şeydi. Abi şuraya çarp. Oo, yumruk attı. Dedi ki John Cena. Dın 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 dın. Lan bana da yumruk attı. Artık iki tane düşmanımız var. Bana attığı yumruk çok etki etmiyor ama yani ikinci düşmanımızı da bilelim yani. Buna da dikkat et diye aklıma kazıyabilirim o kara adamı da. Tamamdır abi. Şuradan direkt geçiyorum ben.
Abi az daha aşağı düşüyordum bu arada. Şuradan geçmeyeyim be. Tamam, oradan geçen olmadı. Abi ben oradan geçmeyeyim diyorum da niye oradan geçmeyeyim diyorum ki? Açmışım yani, herkes geçer. Tamam, buradan ben geçiyorum. Güzel bir şekilde geçtim. Ben siz yerinizde olsam buradan gider, geçerdim. İkisi de oradan geçti. Daha doğrusu geçmek zorunda kaldı. İkisi de diğer taraftan geçmeyi denedi. Diğer taraftan geçemeyince oradan geçmek zorunda kaldılar. Ho, az daha şeye çarpıyordum. Bizim taktik belli arkadaşlar. Burada da belli. Burada hızlı girmem lazım içeri. Abi lütfen. Yarasın işe. Yaradı. Tamam, mükemmel gidiyorum. Abi biri kaldı. Biri kaldı ya. Tamamdır arkadaşlar. Abi o kalan nasıl kalır? Ben öldüm, o kaldı yani. Oy, bu arada feci trick shot gibi bir şey de az önce yaptım hareket. Abi hayır. Stumble Guys oynamayı çok seviyorum. Geçtim. Bakın haritaların nereden geldiğini gösterdim size videoda arkadaşlar. Ben bir kere hayvan kadar yukarı çıkmıştım. Az önce çıktığımdan da daha yukarı haritaları görmüştüm. Arkadaşlar haritalar yukarıdan aşağı düşüyor. Bu arada birinci olduk ya. Haritalar yukarıdan aşağı düşüyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Bir el daha oynayalım ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Şöyle ödülleri al. Bunu normal ele olarak oynayacağım. Çünkü video dışı bin iki yüz elmas yapmak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere feci kazandık bu arada. Ben oradan bayağı da devam ederdim bu arada. Şöyle. Abi şu an gerçekten çok seviniyorum ya. Videoda kazandım. Şimdi bir tane daha kazanacağız. iki bin olacak. üç bin alırız yakında videolarda. Arkadaşlar videoları artık kısa tutmaya çalışıyorum. Farkındaysanız eskisi kadar uzun video göremezsiniz çok. Ama eskisi kadar iyi izlenme de göremiyorsunuz. Galiba uzun olması daha sağlıklıydı bizim için. Of, feci uçtum. Abi hayır hayır be. Lan oğlum sen niye bana çarpıyorsun durduk yere ya? Abi şu bizi uçurursa mükemmel olur. Uçurdu ama yeteri kadar değil. Hiç kimse gelemedi bu arada. Ha, şu an ilk on altıda olduğumu düşünüyorum. Yok abi. Abi beni niye uçurmuyor adam akıllı? Yok abi, ben uçurmasını bekleyeceğim. Çok güzel uçurdu arkadaşlar gördüğünüz üzere. Yok abi yok. Normal olarak geçmeyi denemediğim için eli kaybedeceğim.
Abi harbiden eli kaybettiğimi üzülüyorum şu an ya. Tamam geçtik. Burayı geçtik. Bu arada çoğu kişi orada. on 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 beş kişi oradadır. Şuraya zıpla abi direkt. Şuradan da direkt gidenlerin birincisi olmak istiyorum. Ben buradan geçeceğim. Aynen mükemmel. Zıpla. Mükemmel. Zıpla. Yine mükemmel. Lan be. Kim geçti? Kim kazandı abi? Neyse arkadaşlar. Bir el daha oynayacağız artık. İlk baştan kaybettiğimiz için. Yok abi bu videoda iki bini alacağım ya. Beni biri durduramaz. Yani bu el kaybedersem bu arada gerçekten videoyu kapatacağım ama yani kazanacağım için bir sıkıntı yok bizim için yani. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde buranın geçmesini bekliyoruz. Tamam güzel geçti burası. Geçti dediğim bitti yani. Burada bir tane hareket deneyeceğim. İnşallah yaparım. Abi ilk başta başlattığı için bir beni Stumble Guys'a teşekkür ediyorum burada. Abi nasıl yapamadım ya? Tamamdır şu an gidiyorum. Feci gidiyorum hem de. Çarpmadı çarpmadı mükemmel. Tamam arkadaşlar burada bayağı bir eğleneceğim. En sevdiğim yere geldik. Tamamdır. Manici mani günno. Şunduru bunduru dındırı bındırı bındırı. Havalı şarkı yaptım ağzımdan arkadaşlar. Lan kaybettim lan. Tamam on ikinci olarak. El bitti tamam güzel bir şekilde. Aga be ben boss yüz yirmi üç öldü. Arkadaşlar şu an havalı karakterler var elde bu arada. Gerçekten güzel gözüken. El Mano yedi ile Adrix doksan sekiz Real güzel gözüküyor bu arada. Bir de ben güzel gözüküyorum. Arkadaşlar benim karakterim bayağı iyi ya. Legendary Dash'teki karakter. Yani verdikleri karakter mük. Block Dash'teki karakterleri de aldım ama ben beğenmedim. Bir de güzel evet. O gümüş uzaylı olan güzel. Arkadaşlar büyük ihtimalle şu an roket hesaplaşması var ya, ondakileri ben alamayacağım ya. yüzde birlik dilime giremeyeceğim çünkü ben Block Dash'te bile hatırlıyorum. Hayvan gibi oynadım. Galiba altı bin ile bitirmiştim ben Block Dash'i. Tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Ama bayağı iyi bir şeyle bitirmiştim yani. Tamamdır. Oo, bayağı bu arada dişli rakiplerle versus attığımız şu an belli oldu. Aslında bu harita kolay da yani şu an gelenlere bakarsak kolay. Sonradan zorlaşacak, bakalım bir beş on saniye sonra ne yapacaklar.
Ha, mesela zorlaşmaya başladı. Burada çoğu kişinin ölmesi lazım şu an. Yani şu an bayağı kişi dayandı. Ben inanamıyorum bu kadar iyi oynamalarına. Çünkü normalde direkt elenirler. Galiba ben arkadaşlar artık iyi oynadığım için, kupamı fazlalaştırdığım için, birimi fazlalaştırdığım için daha zor rakipler geliyor. Tam emin değilim ama. Büyük ihtimalle öyle. Brawl Stars'ta öyledir çünkü. Ama Stumble Guys da çok bot koyuyor oyunu ya. Stumble Guys'ın çok kötülüğü bu. Yani mesela Brawl Stars gibi geç gireyim ama gerçek adamlarla oynayayım. Bakın gerçekten bunu isterim. Brawl Stars'a mesela gerçek adam gelmezse seni yarım saat beklettiğini ben hatırlarım yani. Gece dört beş gibi oynuyorduk biz sabaha karşı. Ya üç dört ya üç dört beş diyelim arkadaşlar işte. O saatlerde ben yani on beş dakika ele girmeyi beklediğimi hatırlarım. Ya arada tabii arkadaşlarımla konuştuğum için o çok sıkıntı olmuyordu. Zaten o elin tadı o konuşmada oluyordu arkadaşlar. Beklemenin tadı, anladınız mı? Oğlum bu bana yumruk atsa ne yapabilirim ki ben? Oo abi hepiniz benim yanıma gelmeye başladınız ama he, bu ayıp oluyor. Tamamdır. Şöyle güzel bir şekilde. Sen de gel bakalım. Sıkıntı yok arkadaşlar. Zaten umurumda değildi birinci olmak. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var. TikTok Rüzgar Ali altmış bir, TikTok'uma gelmeyi unutmayın. Instagram rüzgar Ali altmış bir, Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.